Merhaba. Ben bayağıdır burayı çekmek istiyordum. Burası ben bildim bileli devamlı buradan su akar. Ve buranın suyu da çok soğuk. Ne kadar berrak görüyorsunuz. Tertemiz. Nereden çıktığı belli değil. Şöyle manzaraya bakarsanız büyük bir tepe. Üst tarafında büyük bir düzlük var. Hayvanlar otlatılan yer. Ama buradan yıllardır böyle çıkar. Kesilmiyor da. Bazen yazın çok sıcak olduğu zamanlarda kesiliyor. Ve tadı da çok güzel. Ve çok soğuk. Çok iyi. Çok berrak. Çok temiz ve çok soğuk. Böyle devam ediyor ileri doğru. Köyün içinden geçiyor. Hayvanların su içtiği yer. Şöyle size camiyi göstereyim. Cami. Tarihi bir cami. 1001 yılında yapılmış. İnşaat. Çok güzel bir manzaraya geldim. Aşağısı yaklaşık 200-300 metre uzunlukta. Fena bir su akıntısı var. Bilmiyorum ses geliyor mu? Daha aşağı inemiyorum. Tehlikeli. Manzara çok güzel. Bu arada mantar da topladım. Bakın. Birkaç tane daha var yukarıda. Şimdi onları almaya gidiyorum. Bu ağaç benim çocukluğumda en çok geldiğim yer burası. Buradan direkt dümdüz çıkabiliyorsunuz. Çok rahat. Ve biz bunun her bir koluna bir arkadaş oturur. Yemek yerdik, piknik yapardık.
Bakın altını göstereceğim. Buradan komple içini yukarıya kadar görebiliyoruz. Bakın nereye çıkıyor. Ve hala hayatta, hala yaşıyor, hala dalları yeşil. Babamın dedesinin ağacı. Çok çınarlara şahitlik olmuş. Şu an bize şahitlik ediyor. 30 yıl önce burada oynardım. Ve şimdi yine geldim. Piknik yapacağım. Bunu da size göstermek istedim. Ve gayet güzel bir ağaç. Hava çok güzel. Çocukluğumun geçtiği yer. Güneş geliyor. Ve burası da benim okulum. İlkokul. Hayata ilk adım attığımız yerler. Çocukluğumdaki her zaman çıktığım ağaca çıktım. Bunun 5 tane kolu var. Biz bunun hepsine bir arkadaş oturduk. Çocukluğumuzda aynı şu an yaptığım gibi domates, salatalık ve ekmek. Yanında tuzum var. Şimdi çocukluğuma geri döndüm ve şu an aynısını yapacağım tekrar. Salatalığımı dörde böleyim. Uzun zamandır buraya gelmek istiyordum. Ve bugün geldim. Bu ağacın bir hikayesi var. Yaklaşık oğlumla birlikte şu an 5. nesile şahitlik ediyor. Çok eski bir ağaç. Her tarafı parçalanmış ama hala ayakta. Biz bundan yürüyerek çıkabiliyoruz buraya. O kadar kolay. Çok yatmış. Çok çile çekmiş anlaşılan, öyle görünüyor. Doğal. Domates. Süper. Bu arada oruç bitti. O yüzden rahatla yiyebilirim.
Ekmeğim de var. Ekmek de yiyebilirim biraz. Şimdi yaklaşık 30 yıl öne gidersem o zamanki çocukluğum aklıma geldi. 6 tane kolu var. Biz yaklaşık 5 arkadaş kavga ederdik. Bu kolu sen oturuyorsun, bu kolu ben oturuyorum. Herkesin kendi evi vardı burada. Herkes kendi evine yiyecek getirirdi. Burada oturur, yerdik. Akşama kadar oyun oynardık burada. 30 yıl sonra tekrar buraya geldim. Bunu da size paylaşmak istedim. Gayet de güzel oldu. Domates salatası da gayet güzel.
Şunlar da boş olan yerlere, şu salatalıklardan eksek mi ki?
Hadi gel.
Vallahi ne ekiyor şimdi? Fasulye mi ekiyor?
Bakacağız şimdi.
Ortasındaki şey yapayım. Aç şimdi bunlar. Bunlar böyle azıcık ayaklarından şöyle koklarından baksana. Fasulye açıyor yerinden.
Hadi bak.
Evet.
Hadi bak.
Efendim? Baba. İyi de saçma. Bir şey alayım da.
Var mı abla, sağ olsun.
Valla ben de böyle
Bir çeşit, iki çeşit fasulye.
Bunu istemedim. Şunları şu kenarlara bir de bir şey dikebilir. Şimdi.
Buraya götürmek yok.
Ha. Aha, peki. Çubuk. Neyse çubuk şey o da seri ekme onu. Dört var, iki var, üç var arasında ne?
Böyle.
Ha, o birbirine ben bir şey kuvvet alacak. Pası, şu aralarda da boş, burada bunlara ne eksek? Şurada boşluk şöyle. Şeyler ekelim. Şu salatalık ekelim şu araya da. Girme koyun fasulye, fasulye ben giderim. Hani, şuna bir şey, fasulye basarım ben. Ağlamıyor.
Senin gibi isterdim, senin gibi bak arasında harman çekmiştim. Kızım dedim, ondan 1 milyon şey alacak dedim. Kuvvet alacak dedim. Seyrek dikilmez fasulye dedim.
İlaç değil mi orada?
İki üç parmağını silmiş oğlum şöyle. İşte buraya da sıkmış bak, dolayı dolayı daha hepsi bitmemiş, onlar ayçiçekleri. İyi bir tane şey, sık işine bak. Bundan sonradan koymuş, bak buraya fasulye. Fasulye olmuş tencere yedim. Yani ben kattım ya.
İyi.
Alayım şunları. Şeyleri, barbunyaları kattım.
Tamam.
Hı?
Olsun.
Ben bunları ayrı ekeceğim. Onları da verecek, o yeşili.
Yaptım, kapatıyorum.
Ha, kapatıyor. Şu elimle ben şöyle görüyorum.
Tamam yapmış.
Bunların bir şeyine hava yanmazsa birazdan üstüne şey girerim ben. Bak fasulye bitiyor oğlum taşı var işte bak. Küçük küçük erkekleri. Bak işte minik minik. Pasta sen de yap istersen ne yap.
Bunlar da.
Onu Allah verirse çok kadar ki olur maşallah o şey.
Bunlar da domates, salatalık ve kabak.
Ulan şurada bir fasulye vardı. Kırıldı mı kızım sen? Çok kırılmış iyi bak basmışız galiba. Onun yerine bir tane sokayım ben.
Şimdi bu araya mı?
Ha oğlum ha.
Şöyle mi?
İstersen sıraya et, istersen küçük küçük uyuta uyuta ver. Ne dersen. Ben öyle uyuta ederdim.